İslam'dan güzel bir <laughs> dalış
Ve yere alıyor.
Çangaldan
geçmeye çalışıyor.
İki bacağını içeri attı İslam
Tekrar yüksek
erdiriyorum aşağı doğru. Hop. Kolu çektim.
beline gidebilir. O.
Direkt denedi. Şimdi bir dalış.
Ondan sonra devam etti bu şekilde. Taktım ayağımı. Üstüne düştüm. Kolu bırakmıyorum. Kontrol bende. Tak.
Abi.
Şimdi dalış. Mükemmel.
Şu. Ve gitti. Elimi de kafaya götürdüm. Taktım çangalı. Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben antrenör Ebubekir Kurtcephe. Bugün yanında Mehmet Mercimek hocam var. Size İslam Makhachev'in son maçında yaptığı bütün takedownları nasıl yapılır onu göstereceğiz. Onlara ek de birkaç tane daha yine İslam Makhachev'in maçlarında kullandığı teknikleri öğreteceğiz. Onları nasıl yapabilirsiniz? Belki birkaç savunmasına da değiniriz. O şekilde hazırsanız başlayalım.
İçeride kalıyor. Şimdi dalış. Tek aldı.
Evet, İslam'dan güzel bir <laughs> dalış.
Ve yere alıyor.
Geldim, uzandım, aldım, yana çıkarttım. Çangaldan. Yapacağımız şey şu. Tabii M M A'de siz kullanabilirsiniz. Güreş açısından da gösterdik. İslam ne yaptı? İlk başta yumruğunu gösterdi. Adam guard pozisyonundaydı. Zaten koruyordu kendini. Yani M M A'de bu avantaj var. Ben güreşte ne yapıyorum? Dümdüz geldim, uzandım. Şimdi bu uzanmanız şuradan bu şekilde esnemeden uzanırsanız yapışınız biraz daha zor olur. Az önce yaptığım gibi. Teknikte uzanırken biraz daha şu adımlarınız gelecek içeri doğru. Geldim içeri doğru. Buradan çift bacağı buldum. Tamam mı? Ondan sonra burada beklemiyorum. Bunu direkt yana çıkarıyorum. Yana çıkardıktan sonra iki çeşit de yapabilirsiniz. Burada duruyorum bak. Bu ayağımı içten ya da dıştan sana kalmış. Çangal takarken diğer elimle de adamı itiyorum ve yere alıyorum. Tek dalışta bu. Tek dalışta dikkat etmeniz gereken şey şu arkadaşlar. Buraya girdiğiniz zaman eğer ki bu bacağı yana çıkartmazsanız adam buradan baskı yapar, kontrol yapar, sizi burada yorar. O yüzden buraya aldın, geldin, tekrar gösteriyorum. Girdin, kaldırdın, aldın yana doğru. Buradan hop yere aldın. Peki buna nasıl savunma yapabilirsin? Adam seni aldığı zaman bir, adamın öncelikli amacı seni bacağını yana çıkartmak olacak. O yüzden bunu engellemen lazım. Ayağını hep ortada tut. İki, bu omuz baskın adamdan ayrılmasın. Bu şekilde burada mücadeleni yap ki devam et. Mesela baskı. Burada artık ben kontrol, o çıkartmaya çalışıyor. Evet. Gel. Bak çıkartmaya çalışıyor. Artık buralarda ikinci ekleme gideceksin. Kafaya, Giyotine, işte buradan boyunlara ya da işte ayağını yana çıkartıp buradan çangala gibi. Burada yani bu adam ayağını aldığı zaman yapman gereken ve en önemli şey o bacağı yana çıkartmamak, iki omuzunla rakibin koluna basmak ve orada mücadele etmek. Yine o avantajlı çünkü bacak onda ama sen orada rakibi tutabilirsin. İkinci tekniğe geçelim.
İki bacağı içeri attı İslam Makhachev.
Çalışıyor, tekrar yükseliyor. Burada yerde yapılan bir teknik. Rakibin arkasına geçtiğiniz zaman bu şekilde sarmışsın rakibi. İslam öyle yapmış. Burada mücadele ediyor. Yapacağınız şey şu. Bu ayaklarınızı rakibin baldırlarının kenarına yerleştiriyorsunuz. Ondan sonra ayaklarımı bu şekilde rakibin içindeyken geriye doğru açıyorum ve amacım rakibi bir dümdüz bir şekilde yere sermek. Burada ekstradan kollarınızı da kullanabilirsiniz. Ne için kullanabilirsiniz? Adamın buradaki paratını bozabilmek için mesela. Ayaklarımı taktım, itiyorum gitmiyor. Ondan sonra kollarımla da gerdirdim. Açtım bir daha. Taktım. Bak gerdiriyorum aşağı doğru ve rakibimi dümdüz bir şekilde yere serdim. Burada artık geri kalanlar size kalmış bir şey. Bunu nasıl savunacaksın? Burada yapman gereken şey, rakip üstündeyken ayaklarını takmasına izin vermeyeceksin. Eğer takarsa, evet taktı diyelim. Acele edeceksin, hemen kalçanın üstüne kalkacaksın. Devam et, gerdir beni. Burada artık o gerdirecek gücüyle sen de burada takip edeceksin. Bir nokta mesela açık buldun. Kalçama oturuyorum. Rakibi düşürüyorum. Yapacağınız teknik bu. Burada şu. Geldim. Kalktım. Kalçaya oturdum. Ve döndüm. Al. Yapalım hocam. Geldi. Hop. Burada ondan sonra senin mücadelen başlıyor. Püf noktan. Kalk dizlerinin üstüne. Rakibi takip et. Boşluğu bul. Kalçana otur. Beline gidebilir. Oo.
Evet, yere iniyor muyuz?
Bakın. Üçüncü tekniğimizi de gördünüz. Burada Jack'in kolları İslam avantajlıydı çünkü vücut kontrolü komple İslam'daydı. Burada bu tekniği Jack şu şekilde yaptı. Döndü. Vurmaya çalıştı ama kontrol İslam'da olduğu için buradan tam vururken ayağını çıkarttı. Mehmet hocamın yaptığı gibi vurduğu yerde altta kaldı.
Şimdi sizin bunu yaparken artta kalmamanız için, çünkü önemli nokta şu. Gel hocam. Aldın. Şimdi adam kontrolü komple sende. Şimdi o sana hakim, bir de tellerdesin. Yapacağın tamam, güzel. İkinci tekniğin de doğru. Burada artık üçüncü bir ekleme ihtiyacın var. Ama bunu yaparken de adamı takip et ki adam kontrol için üstüne geldiğinde vur. Evet. Adam beni kontrol ediyor. Hakimiyeti alıyor. Havaya çıkarttım. Kolu çektim ve aldım. Eğer kolu çekmezsem burada burada çıkarttım. Tam çangalı takıyorum. Kolu da çekmezsem adam ne yapıyor bak. Ayağını çıkarıyor. Ne yapıyor? Tam dönerken ben ayağını çıkarıyor. Bu şekilde altta kalıyorum. O yüzden geldim. Adam beni kontrol etti. Burada yandayım. Çıkarttım. Ve rakibimi yere aldım. Ne yapıyorsunuz? Kola dikkat.
Direkt denedi. Şimdi bir dalış.
Bir tane de uzaktan bir dalış.
Mükemmel gerçekten.
Tekniğimiz ise klasik çift alma. Uzanarak yapıyoruz. Burada rakip üzerime geldiği anda, rakip geliyor üzerime. Geldiği anda ben geri kaçmıyorum. Ne yapıyorum? Rakip adımını attı. Hop, uzandım buraya. Şimdi buraya uzandıktan sonra yapacağınız hamle şu. Kafa yanda, rakibi itiyorum ve şu bacağı da yana doğru çekiyorum. Burada ondan sonra yana doğru çekerken kafamla itip rakibi yere alıyorum. Gösteriyoruz. Geldi rakip. Hop. Buradan aldı. İslam maçında biraz daha şöyle oldu. Biraz daha uzaktan denemişti bunu. O yüzden ilk girdiğinde buraya yapıştı. Ondan sonra devam etti bu şekilde. Bu da mümkün. Yapmanız gereken girdikten sonra hemen rakibi çekmek. Eğer çekmezseniz burada kontralar. Eğer çekmezsen burada kontralar başlar. Ne gibi kontralar başlar? Diyelim ki rakibin girdiniz ve bacağınızı çekip itmeye başlamadınız. Girdi rakip mesela bana. Bak. Burada it, itmeye başlamadı. Ben ne yapacağım? Bir, hemen sprawl. Bunları daha önce göstermiştik. Çok hızlı geçiyorum. İki, mesela rakip burada geliyor bana. Buradayım. Baskı yapıyorum. Bele. Üç. Misal veriyorum. Gene girdi burada. Elimi koltuk altından geçirdim. Birleştirdim burada. Bak. Oturdum. Döndüm. Gibi bir sürü kontramız var. Bunları videonun başka bir videoda anlatmıştık. Şuradan izleyebilirsiniz. Abi
Şimdi dalış. Mükemmel uyuttu.
çok basit göstermiş.
Harika.
Rakip üstüne hızlı geliyorsa havadan Geliyor rakip üstüne, havada bir de pozisyonu. Ya tek yapman gereken eğilmek ve uzanmak. Burada gel. Rakip geldi, eğildim, uzandım. Burada arkadaşlar eğildim ve uzandım. Burada artık tek yapman gereken şu. Şu ve gitti.
Maddalena'n dört roundu da kaybetti.
Evet, üzerine gelmeye başladı ve bakın bahsettiğimiz şey çok basit bir dalış.
Hemen dalış. İslam'dan hemen dalış.
İslam maçında şu oldu. Şu da olabilir. Geldi. Rakip geliyor, üzerine doğru koşuyor biraz. Hop, eğildim, girdim. Burada ikisini böyle aşağı doğru çektim ve omuzumla vurdum. Nereden çektim? Hocamın bak buralarından, diz kapaklarından çektim ve omuzumla vurdum. Artık rakip hızlandığında böyle üzerine gelmeye başladığı zaman dalışların çok daha kolay hale geliyor. Bir diğer tekniğimiz ise buradan aldın artık. Yani bu pozisyonu nereden gelmişti İslam? Buradan tek dalmadan gelmişti. Bastırmıştı, tekrar beraber ayağa kalkmışlardı. Şimdi buraya geldikten sonra yapacağın şey şu. Bacağı yana doğru çekti ve bu şekilde savurdu. Arkasına aldı. Tekrar gösteriyoruz. Yapacağınız şey şu. Aldığınız tek bacağı bir. Buradayken yana arkaya doğru çektim bir, iki. Bacağı savurdun. Geldi ve geçtin arkasına. Hocamdan da şimdi bunun müdafası geliyor. Bir kişi sizi aldığı zaman bu şekilde.
Bak arka, ar, arkadaşlar kafa burada.
Aldım.
Bir burada. Bak gördün mü? Bu şekil. Yaklaşarak. Al bir daha. Buradan da arkadaşlar yapmaya çalışmışlar. Bu. Hızlı hareket etmeniz gerek.
Evet, güzel bir dönerek dalış geldi. Ne yaptı hocam? Tekrar göster. Anlat yavaşça. Gel.
Arkadaşlar adam ayağımı aldı. Bak. Bu şekil aldı adam ayağımı. Kontrol ediyorum, sağlıyorum. Bak adam bu şekil çekiyor. Bak.
Yani çok fazla kontrol oluşturabilirsiniz. Uzandım. Girdim buraya. Çift alış. Ben teke girdim. Şimdi burada artık yükselmeye başlıyorum. Nasıl yükseliyorum? Buradan çekiyorum bacağı. Çektikten sonra da yapacağım ikinci hamle rakibin üstüne gitmek. Üstüne gidince rakip geri geri kaçıyor. Burada artık yapacağım şey, elimi de kafaya götürdüm. Taktım çangalı. Aldım yere. Rakibi buradan almış İslam. Artık burada güzel bir sıkma işlemi yapıyor. Bu çok önemli. İkincisi, kalçasını içine sokuyor ve geriye doğru takla atı-, atarken bu içine taktığı bacağı altına koyuyor. Şu şekilde geldim. Hop! Ve burada rakibimin üstünde kaldım. Bak mesela püf nokta, bırakma kolu. Bam bam.
Bunu tekrar gösterelim ve videoyu kapatalım. Tekrar aldım rakibi. Buradayım. Ne yapıyorum? Bak güzelce sıkıyorum. Kalçama içine girdim. Oturdum. Taktım ayağımı. Üstüne düştüm. Kolu bırakmıyorum. Kontrol bende. Tak. Kendini bununla korursa buradan alıyorum ve bitiriyorum. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkürler arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.